Bilinçaltının nasıl çalıştığını ve neden bu kadar önemli olduğunu size bir örnek vereyim. Bilirsiniz navigasyon cihazları vardır. Bir adres girdiğimizde cihaz sahip olduğu özelliklerden ötürü bizi o adrese ulaştırana kadar asla durmaz, sürekli yönlendirmeler yapar. Ancak gideceğin yer faydalı mı, girdiğin adres bilgilerin doğru mu, yanlış mı buna bakmaz. Sadece sen ona ne söylediysen seni buna göre yönlendirir. Bilinçaltımız da aynen bu şekil çalışır ve aynen bu şekil kodlarız. Sen ona para zor kazanılır gibi kodlama yaptıysan sana faydalı olacağı bilgilere bakmaz. Artık parayı zor kazandırdığın için bütün şartları oluşturur. Sen sürekli şikayetlerle ilgili kodlamalar yapıyorsan hayatında hep şikayetler olur. Çünkü buna göre bir rota çizer. Eğer korku, endişelerle ilgili bir kodlama yaptıysan işte o zaman da buna göre bir rota ilerlemeni sağlar. O rotadan çıksan da seni yine o rotaya sokar. İşte onu nasıl doğru kodlayacağımızı, nasıl doğru şeyleri söyleyeceğimizi ve hayatımızın çok daha güzel, mutlu, refah içinde olmasını istiyorsak bilinçaltımızın e, belirli bir olumlamalar yapıp buna göre çalışmalar yapmamız lazım. Hatta gerekirse, çoğu zaman gerekiyor, bazen de bireysel seans ve destek almamız gerekiyor. Çünkü bazen bazı şeyleri tek başımıza yapamıyoruz. Yeterli olmuyor ama tek başımıza da yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Belirli olumlamalar yapabiliriz. E F T, Emotion Freedoms Teknik, bunu kullanabilirsiniz bilinçaltınızı dönüştürmekle ilgili. Ee, her gün olumlama dediğim gibi yaparsınız ama yok, bazen de çıkmazdasınız, oradan çıkamıyorsunuz. Farklı, daha farklı teknikler bireysel seanslarda çünkü kullanıyoruz. Nefes teknikleri var, e, olumlama var, E F T var, bilinçaltına yönelik işte meditasyonlar yapıyoruz. E, o yüzden bireysel seans öneririm. Bu tarz bir sorun yaşıyorsanız, bu e, çıkmazdaysanız eğer bireysel seansla bunu dönüştürmeniz çok daha kolay olacaktır. Şifa ve katkı olmasına niyet ediyorum. Sizi seviyorum ışık parçalarım.